Sevgili Bengü Türk izleyicileri, yeni bir Profesör Doktor Fahri Yetişir ile Sağlığınız Özel programına daha hoş geldiniz. Bugün yine birbirinden ilginç iki konuyu ele alacağız. İlk konuğum çocuk hastalığı uzmanı Melis Şahmaran Hoca. Melis Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş buldum Fahri Hocam.
Sizinle bugün kış döneminde çocuklarda çok sık hastalıklarla karşılaşıyoruz. Bu konuyu konuşacağız. Gerçekten kış döneminde gördüğümüz hastalıklar neler hocam? Bunları şöyle kısaca bize özetleyebilir misiniz?
Fahri Hocam, kış döneminde özellikle viral enfeksiyonları çoğunlukla görüyoruz.
Hı hı.
Özellikle son birkaç haftadır epey arttı enfeksiyonlar. Son zamanlarda en çok influenza'yı gördük. Bunda daha çok yüksek ateşin ön planda olması, çocuklarda halsizlik, yorgunluk, dirençli yüksek ateş, arkasından gelen öksürük atakları şeklinde vakalarımız çok fazla oldu. Bunun dışında RSV enfeksiyonları çok sıklıkla gördük. Bu da yine akciğeri seven bir virüs.
Hı hı.
Yoğun öksürük, süregelen öksürükle ön planda görüyoruz. Bunun dışında adeno enfeksiyonları zaten yazdan beri görüyorduk ama bu dönemde de sıkça görüyoruz yine. Bağırsak enfeksiyonlarıyla seyrediyor daha çok adeno enfeksiyonu. Yine bu uzamış ateş yapabiliyor. 5 günden daha fazla uzayan bir ateşle karşımıza gelebiliyor. Yine konjonktivit görebiliyoruz adeno enfeksiyonlarında ön planda. Her kış olduğu gibi yine rinovirüs enfeksiyonları da geliyor. Ama bunların yanında bakteri enfeksiyonlar da var tabii, hiç yok değil. Özellikle beta enfeksiyonları, aralarda beta enfeksiyonları da görüyoruz. O yüzden ayrım çok önemli işte bu konuda. Hani antibiyotik başlayacak mıyız, semptomatik mi ilerleyeceğiz, muayene bulguları birlikte laboratuvar bulgularını birleştirmek çok önemli.
Evet.
Bu açıdan çoğunlukla viral olsa da arada bakteri enfeksiyonlar da görüyoruz tabii ki.
Bazen üst üste binebiliyor. Aynı anda iki hasta.
Tabii aynı anda olması hele çocukları epey yıprattı bu sene.
Hı hı.
Aynı anda hem viral hem bakteriyel enfeksiyonlar hem uzun sürüyor hem de akciğer yerleşme açısından da risk faktörü tabii ki.
Bu soğuğun bu kadar enfeksiyon gelişmesindeki etkisi nasıl oluyor hocam?
Soğuk havanın.
Evet.
Şimdi aslında primer soğuk hava hep dediğimiz gibi hastalık yapmıyor aslında. Neden ama kışın hastalıklar çok görülüyor?
Hı hı.
Şimdi kışın hem okullar açık hem daha çok kapalı alanlarda bulunuyoruz. Hem de soğuk bir nevi tetikliyor aslında. Hani çocukta bir viral enfeksiyon zaten taşıyor. İşte sıra arkadaşı hapşırıyor, sınıfında mutlaka bir hasta çocuk var. Soğuk da bunu aslında oluşmasını kolaylaştırıyor diyebiliriz. Ama o virüs olmasa soğuk hasta etmez.
Hı hı hı. Hı hı. Ama sonuçta bir şekilde immüniteyi azaltıyor.
Evet.
Bir şekilde daha toplu yaşamamızı sağlıyor.
Evet.
Daha böyle kapalı alanlarda çok sık bulunuyoruz.
Evet.
İşte çocuklar kreşte odada bulunuyorlar veya da sınıfta bulunuyorlar.
Evet.
Sonuçta birbirine hastalığı aktaracak bir fırsat bulmuş oluyorlar.
Evet, aynen öyle var hocam.
O yüzden de artmış oluyor. Peki bu hastalıklar gerçekten şimdi çok fazla gördüğümüz zaman bunlarda korunmak için ne yapabiliriz hocam? Bunları da mesela gerçekten çok sık görüyoruz ve tedavi ederken de çok zorlanıyoruz.
Hı hı.
Hem aile hem çocuk çok yıpranıyor.
Hı hı.
Bu oluşmaması için Yani ne yapabiliriz?
Korunmak için hocam aslında çok basit bir önlem. Her zaman dediğimiz gibi tabii ki el yıkama özellikle.
Evet.
Çünkü daha çok ellerimiz her yerde. El yıkama basit ama gerçekten çok etkili bir yöntem bununla ilgili. Mutlaka okuldan gelir gelmez çocuk ellerini bol sabunla en azından 2 dakika yıkamalı. Ve çocuklarda malum oluyor ama hani ağzından burnundan özellikle hani uzak tutması için hani nacizane bir eğitim verilebilir çocuğumuza. Bunların dışında abur cuburlar, paketli gıdalar, hep katkılı şeyler hastalık olmasını kolaylaştırıyor ve hani özellikle bağırsak enfeksiyonlarına ya da immünitenin, bağışıklığın düşmesine sebep olabiliyor. O yüzden sağlıklı beslenmek önemli bu konuda. Bir de bu rutin tetkiklerinde, rutin kontrollerinde eksik olan değerlerinin, eksik olan vitamin değerlerinin yerine konulması yine hastalığa yakalanmama açısından da önem arz ediyor.
Peki bunlarda yani söylediğiniz bu hastalar bir kere el hijyenine özen gösterecekler.
Hı hı.
Artı toplum içerisindeyken belki bir çocuklara maske falan taktırmak çok kolay değil ama birbirleriyle en azından yakın temasları, en azından hasta olan çocukların birbirinden izolasyonunu biraz ailelerin, hocaların, öğretmenlerin desteğiyle bunu izolasyon yapılabilir.
Kolay değil, evet. O konuda evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Başka mesela beslenmenin önemi, mesela eksik gıdayı tamamlamanın yanında böyle rutin olaraktan günlük ihtiyaçlarını daha doğal, daha natürel besinlerle vermek bu enfeksiyonlara karşı direnci biraz artırabilir mi?
Kesinlikle hocam. Özellikle hani ben ailelerime de anlatırım. Kış ayları çorba aylarıdır genellikle. Hani özellikle hani ev yapımı olursa tabii daha makbule geçer. Bu ilikli kemik suları mutlaka çocuklarımızın gıdalarında olmalı. Hani özellikle kendimizin hazırladığı. Meyve sebze oranını iyi ayarlamalıyız yine beslenme konusunda. Bol hidrasyon hani hastalıkların iyileşme aşamasında da bizim için zaten çok önemli. Hani çocuğumuzun suyunu eksik etmemeliyiz, su teklif etmeliyiz.
Evet, doğru.
Yine bu enfeksiyonlar sırasında da rutinde de hani meyvelerin sularıyla değil de hani posalarıyla bütün olarak tüketmek bugünlerde çok yine önemli bizim için bağışıklığımızın arttırması için. Çünkü onun asitesi de özellikle portakal suyunun boğazda bir yangısal reaksiyon oluşturduğu için hem enfeksiyon oluşumunu hem de geçmesini zorlaştırabiliyor. Bu konuda hani olabildiğince çocuklarda hani iştahsız diye gelen ailelerim de çok fazla. Ama olabildiğince hani aman aç kalmasın çocuğum işte bir çubuk kraker yesin, aman aç kalmasın çocuğum işte bir bisküvi yesin de kan şekeri düşmesin.
Evet.
Düşmez onun kan şekeri çocuğum, düşmez. Kan şekerimiz düşmez.
Evet.
Yediği kadar, yiyebildiği kadar hani sağlıklı bir besin tüketmesi bizim için hani onun tok gezmesinden daha çok böyle karbonhidrat yüküyle olmasından çok daha önemli.
Evet.
Bir de şöyle bir ekleme yapmak istiyorum. Özellikle bu zamanlarda işte influenza'nın tap yaptığı bu zamanlarda oyun alanlarından, özellikle top havuzlarından çocuklarımızı bir süre uzak tutmamız yerinde olacaktır.
Çok.
<laughs>
Oyun alanı işletenlere biraz zararımız olacak gibi görünüyor.
Evet. Kısa bir süreliğine.
Şimdi Şöyle hocam, burada söylediğin o meyve suları konusu ben kendi şahsi deneyim. Mesela ben mesela nar suyunu severim ama narı yemeyi daha çok severim.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü gerçekten bir nar suyu içtiğim zaman böyle şekerli su içmiş olduğumu hissediyorum ama bir nar yediğim zaman sanki grip nezle olduğum zaman daha çabuk iyileştiğimi hissediyorum. Orada sanırım narın çekirdeği esas zaten etken.
Hı hı. Kesinlikle.
Mesela üzümün çekirdeği etken. O yüzden özellikle ailelere de bu söylediğiniz çok çok önemli.
Evet.
Tutup da meyve suyunu veyahut da hele hazır bir meyve suyu hiçbir şekilde önermiyoruz. Meyvenin kendisini direkt çocuğun yemesini en çok tercih ettiğimiz beslenme şekli diye söyleyebilir miyiz?
Evet hocam, kesinlikle. Gerçekten hani suyuyla almak çok çok yüksek miktarda glukoz yükünü almak demek anlamına geliyor. Mesela sütlerden de hocam işte abur cubur tüketmiyoruz biz ama işte çilekli sütü çok seviyor, muzlu sütü çok seviyor. Aslında bunların hepsi abur cubur.
Evet.
Yani içerisinde gerçek çilek, gerçek muz yok. Hani evde tabii çok süt tüketimi çok önermiyoruz. Daha çok fermente tüketimi öneriyoruz bu şekilde gıdaların ama yani tüketiyorsa da hani evde kendimiz hazırlasak daha yerinde olacaktır. Hani bunlar hepsi mesela kefir, çilekli kefir, meyveli kefir. Yani bunların hepsi abur cubur kategorisinde olan şeyler. Aslında çocuğumuza kefir vermiş olmuyoruz. Yani aslında çocuk abur cubur tüketmiş oluyor onu tükettiği zaman.
Yani kendi yaptığın kefire benzemiyor bu alınan kefirler.
Tabii ki, evet.
Burada o zaman ebeveyne çok görev düşüyor. Maalesef evde bir yapılan taze yoğurtla dışarıdan alınan yoğurt aynı anlama gelmiyor.
O konu bambaşka bir konu zaten. Dışarıdaki yoğurt, yani yoğurt değil kesinlikle. Hani işte günde bir tabak yoğurt yiyor dediğiniz değil. Hani o mutlaka evde mayalanmış olması lazım. Çocuğumuza sağlıklı ve gerçekten güzel bir yoğurt yedirmek istiyorsak.
Evet. O zaman her şey olabildiğince doğal ve fresh evde hazırlanmasını tercih ediyoruz.
Evet.
Bu çocuk hasta olsun, hasta olmasın normal beslenmenin ana kural maddesi olarak da zaten
Zaten hocam ya, sağlıklı beslendikten sonra yani çocuk gerçekten çok daha az hastalanıyor. Çok daha az hastalanıyor. Yani bunu çok bariz bir şekilde takip ettiğimiz hastalarda görüyoruz.
Hastalansa da hastalığı daha kolay yeniyor, daha çabuk toparlıyor.
Evet.
O yüzden böyle bazı çocuklarda çok sık hasta oluyor hocam. Böyle sürekli zatürre olduğu, yürüyen zatürre gibi bir terimler var.
Hı hı. Hı hı.
O nedir hocam? Yürüyen zatürre dedikleri ailelerin.
Şimdi zatürre, yürüyen zatürre bugünlerde evet çokça biz de görüyoruz aslında. Çocuk keyfi yerindedir aslında. İşte ayaktadır, koşuyordur, oynuyordur. Ama bir geçirilmiş bir enfeksiyon öyküsü vardır. Birkaç hafta öncesinde, bir ay öncesinde geçirilmiş bir enfeksiyon öyküsü vardır. İşte ailemiz geliyor hocam bu 2 hafta önce bir enfeksiyon geçirdi, ateşlendi. Birkaç gün öksürdü ama sonra toparladı. Ama şimdi yine ara ara bir öksürüğümüz oluyor. Hareket ettiğinde, koştuğunda daha çok artıyor. Ve arada bir 37,5-38'leri görüyoruz ateş konusunda ama hani çok onu düşürmüyor hocam. Ha, biz yine de bir kontrol amaçlı getirdik.
Hı hı.
Aile aslında hani hiç şikayetçi değil durumdan. Hani çok çocuk kötü değil. İştahı da iyi.
Ama biz dinlediğimizde, dinleme bulgularıyla birleştirdiğimizde, tetkiklerimizi yaptığımızda çocukların akciğer filmlerinde enfeksiyon belirtileri gördük. Yani bu aslında çocuğun genel durumu kötü değil ama bir önceki enfeksiyon ya tam tedavi olmamasından ya da üzerine başka enfeksiyon eklenmesinden dolayı zatürre olaylarını görebiliyoruz. Ve tedavi edilmezse de o yürüyen zatürre bir süre sonra hastane yatışı gerektirecek kadar genel durum bozukluğu oluşturabiliyor.
Hı hı. Bir de hocam korunmalardan bahsederken sizin gerçekten en çok üzerinde durduğunuz konulardan bir tanesi aşılar.
Hı hı.
Aşılar da şu an nasıl yapılmalı? Zaten zorunlu yapılması gereken aşılarımız var.
Hı hı.
Onun dışında özellikle bu kış aylarındaki sık karşılaşılan viral enfeksiyonlara karşı, işte üst solunum enfeksiyonlarına karşı bir aşı sistemi nedir?
Hı hı.
Bu konudaki düşüncenizi biraz daha açar mısınız?
Evet, bazı koruma tedavileri başladığımız hastalar oluyor. Özellikle bazı çok sık hastalanan çocuklarımıza ve her vitamin düzeyi değerindeyse ama çok sık hastalanıyor. Bazı koruma programı oluşturduğumuz hastalarımız oluyor. Bunun dışında influenza aşısı da öneriyoruz. En geç Ekim sonuna kadar yapılmasını öneriyoruz.
Hı hı.
Eğer hiç aşılanmamışsa çocuğumuz 2 doz, daha önce aşı yapılmışsa tek doz şeklinde. Çocuk yine influenza'ya yakalanıyor, hiç yakalanmıyor değil. Ama daha çok komplikasyonlar açısından bizi rahatlatıyor.
Hı hı.
Çünkü influenza miyozit denen yürüme bozukluğu, yine zatürre, çok dirençli ateş, çocuk işte 2-3 gün hiçbir şey yemiyor, su bile içmiyor. Hani o yüzden yatış gerektiren durumlar olabiliyor. Bu durumdan bizi koruyor aslında. Çocuk yine işte hafif bir burnu akıyor, hafif bir ateşleniyor. Yine influenza'yı görüyor aslında aile. Ama özellikle komplikasyonlar açısından bizi epey rahatlattı bu sene influenza aşısı. O yüzden hani Ekim sonuna kadar hiç aşı yapılmamışsa 2 doz, daha önce yapılmışsa da tek doz şeklinde koruma amaçlı yapılabilir.
Yapılabilir. Herkese mi öneriyorsunuz? Yoksa bir risk grubu var mı bunlara?
Daha çok okul çocuklarına, kronik hastalığı olanlara, özellikle 4 yaş altı çocuklara öneriyoruz.
Evet.
Hı hı.
Peki bir de RSV aşısı konusunda bir öneriniz var mı?
RSV aşısı evet, uygulamaya başladık biz de çocuklarımıza. Çocukları RSV enfeksiyonu özellikle zamandan önce doğan çocuklarda epey yoğun enfeksiyonlar oluşturabiliyor. Bizim de aşı programımızda aldığımız bir aşı.
O zaman yani immün sistemi düşük, erken prematür doğan çocuklarda RSV aşısını onlarda da öneriyorsunuz. Çünkü onlar gerçekten çok komplike gidebiliyor.
Evet. Evet.
Onlar olmasın diye bunları öneriyorsunuz. Peki hocam, özellikle çocuklarda böyle hastayken aileler çocuğu hiç kımıldatmak istemezler, oturturlar, böyle beslemeye çalışırlar. Çocuklarda enerjisi gereği en ufak toparladığında tekrar koştururlar. Dur oğlum terleme, dur kızım terleme.
Hı hı.
Buradaki yaklaşım sizce nasıl olmalı? Yani çocuk hareket etmeli mi, etmemeli mi, ne kadar hareket etmeli, nasıl bir tavır sergilemek daha doğru?
Hı hı.
Şöyle, biraz enfeksiyon anında çocukta çok hani halsiz olduğu için çok hareket görmüyoruz ama hani çocuğumuz hasta bile olsa en azından bir yarım saat hani uygun kıyafetler giydirerek açık hava aldırmamız lazım evimizin bahçesinde ya da yürüme mesafesi olan bir yerde bir açık hava aldırmak lazım.
Evet.
Şimdi ne kadar dur desek de hareket çocuğu <laughs> durdurmak zor biliyorsunuz Fahri Hocam. Yani hareket aslında şöyle, hani o sekresyonların atılabilmesi için de çocuğun biraz daha hani böyle hareket kabiliyetinin artması bence yerinde bir şey. Yani çok engel olmamıza gerek yok bunun için. Ama özellikle açık alanda bir yarım saat de olsa hava aldırmamıza daha faydalı olacaktır diye düşünüyorum.
Şimdi beslenmeden bahsettik. Beslenmenin çok önemli olduğunu, hareketin de yani çok çok çocuğu kısıtlamaya gerek olmadan ama çok da yormadan hareket ettirmemiz de gerekiyor.
Hı hı.
İşte aşılarla ilgili de gayet de detaylı güzel bilgiler verdiniz hocam. Peki daha başka söyleyeceğiniz şeyler var mı bu kış dönemi soğuktaki gördüğümüz?
Şöyle, özellikle el yıkamanın dışında çocukların ağız burun açıklığı da çok önemli. Çocuk hasta oldu, işte burnu akmaya başladı. Hemen bir nazal irigasyon dediğimiz burun temizleme yapılmalı. Çünkü açık olan burun ilerlemez. Yani açık olan burun işte daha alt enfeksiyonlara ilerlemez. O yüzden burun temizliği hasta olan çocukta en başta yapmamız gereken şey. Bir de mesela Ankara gibi daha çok güneşin çok görmediğimiz şehirlerde D vitamini takviyesi özellikle kış aylarında yine hastalıkların daha hafif geçirilmesi açısından önemli. Bunların dışında yine hani çok kuru memleketlerde yaşayan hastalarımızda oda nemlendirmesi, çünkü burun tıkanıklığı çok fazla, geniz akıntısı çok fazla oluyor. Hani durgun suda nasıl mikrop birikiyorsa akıntının arttığı bir genizde de mikrop üreme olayı daha yoğun oluyor. O yüzden oda nemlendirme çok önemli. Bunların dışında çocuklarımız odasında işte peluştur, işte oyuncaktır, plastiktir. Hani bunların çok yoğunlukta bulunmasını istemiyoruz. Hem enfeksiyon kaynağı hem de çağımızın birçok artık alerji oranı arttı çocuklarımızda. Hem de bu açıdan odaların daha böyle sade olmasını, çok oyuncak yüküyle dolu olmamasını öneriyoruz.
Evet. Peki hocam burada şimdi çocuklarımız, şimdi aileler hasta olduğunda nasıl anlıyorlar? Halsiz, dermansız, ateşi oluyor veyahut da öksürüyor. Ne yapmalı? Evde ilk etaptan nasıl bir tavır içerisinde olmalı ve doktora ne zaman gelmeli?
Şimdi çocuğumuzun genel durumu iyi. Biraz ateşlendi ama yine işte suyunu içiyor. Hani azalmış da olsa yemeğini yiyor. Öksürük çok yoğun değil ve her çocuk günde 30 kereye kadar öksürebilir. Öksürük çok yoğun değil ve genel durumu kötü değil. O zaman bir 2-3 gün kadar evde takip edebiliriz çocuğu.
Şimdi ateş konusunda da eğer daha önce nöbet geçirmemişse çocuğumuz, ailede nöbet öyküsü yoksa aslında ateş düşürücü vererek hastanın süresini uzatıyoruz biraz daha yani. Vücuda sen bir dur, kendini savunma diyoruz toksinlere ve böylelikle çocuk evet toparlıyor, ateşi düşüyor tamamen ama aslında hastalığın hastalık süresini uzatmış oluyoruz.
Hı hı.
Eğer ateş çocuğumuz 38,5, 39 ama genel durumu iyi. Hafif bir halsizlik var ama kendi kendini idare edebiliyor. O durumda çok da müdahale etmemek lazım aslında. Bu 2-3 gün sonunda ateş devam ediyor ama çocuk çok halsiz, ateş hiç düşmüyor. 40 influenza'da gördüğümüz gibi 40 derecenin altına hiç düşmedi hocam diye geliyorlar. Hiç su dahi içmiyor çocuk. Bunu da hiç bekletmemekten getirmek lazım. Ya da alışılmışın dışında başka bir bulgu gördük.
Hı hı.
İşte çocuğun ateşi var, burnu akıyor ama çok yoğun kusmaya başladı. Çok yoğun ishal yapmaya başladı. Özellikle çocuk 1 yaşın altındaysa bu çok önemli. O durumda hiç bekletmeden getirmek lazım. Ama çocuğun genel durumu iyi. İşte ateşten de halsiz oldu biraz ama çok da işte yoğun öksürüğümüz de yok. Bu şekilde 2-3 gün evde takip edilebilir.
Evet. Şimdi bize geldikten sonrası ya daha doğrusu sizlere geldikten sonra bu çocuklar bunlara bir de gerçekten karar vermede en zorlanılan konulardan birisi antibiyotik verme.
Evet.
Ailenin genellikle antibiyotik verilmesi tarafında bazen baskıları olduğunu söyleyen hekimler var.
Hı hı.
Siz nasıl karşılaşıyorsunuz bu konularla?
Şöyle, evet, bazen olabiliyor ama konuşmak her şeyin çaresi.
Evet.
Daha önce de bahsettiğim gibi viral bakteriyel ayrımı çok önemli. Hani bazen testlerde negatif çıkıyor ama biz kuvvetle muhtemel bakteriyel düşünüp başladığımız oluyor ya da testlerde pozitif çıkıp bazen hayır bu enfeksiyon kesinlikle viral deyip başlamadığımız da oluyor. Konuşarak çözebiliyoruz aslında. Çünkü onlar da çocuklarının iyiliği için her şeyi yapıyorlar ve biz de onlara çocukların iyiliği için her şeyi yapıyoruz. Bir iletişimli olmak çok önemli, takip önemli. Sonrasında hani bu viral başlayıp bakteriye dönen enfeksiyonlar da olabiliyor. O konuda takip önemli aslında.
Burada doktora bırakmaları gerekiyor kesinlikle.
Evet.
Bazıları tam tersine hiçbir şekilde antibiyotik kullandırmak istemiyorlar çocuklarına.
Hı hı.
Bazıları da ilk etapta hemen antibiyotik yazılsın istiyorlar ailelerden.
Hı hı. Hı hı.
Benim kendi çevremde en azından gördüğüm.
Dediğim gibi çoğu viral enfeksiyonlar aslında Fahri Hocam ama
Evet, aslında. Peki bunda bir süre var mı antibiyotik için beklenecek? Mesela çocuğun ateşi var. Şimdi baktığın zaman çoğu şeyle de viral veyahut da bakteriyel ayrımını yapmak çok kolay değil.
hı hı.
Bunu ayırırken neler dikkat ediyorsunuz?
Yani her hastalığın muayene bulguları da tabii ki farklı. Şimdi bu da, testlerden de faydalanıyoruz tabii ki. Onlar bizim elimiz ayağımız her şekilde bizi yönlendiriyorlar. Ama bakteriyel enfeksiyonlarda daha çok böyle yine biz özel örnek vereyim beta'da mesela ateş yüksekliği, işte Bir çilek dili görünümü, pasta dil, yine damakta peteşiyel lezyonlar ya da vücutta beta döküntüsü, kızıl döküntüsü görebiliyoruz.
Hı hı hı.
Aslında her enfeksiyonun, her bakteri enfeksiyonun farklı farklı ipuçları var.
Evet.
Hı hı.
Yani o yüzden buna siz karar vermeniz lazım.
Evet.
Ailenin değil. O yüzden burada sadece aile doktoruyla iyi irtibat kurması gerekiyor. Ve hastayı size ne zaman zaman kaybetmeden getirmesi gerektiğini bilmesi gerekiyor.
Evet.
Evde beslenmesini, hijyenini, çocuğun işte vücut ısısını ayarlaması gerekiyor. Onun dışında onların yapacağı çok fazla karar vereceği bir şey yok. Var mı hocam? Programın sonuna doğru yaklaşıyoruz. Son olaraktan seyircilerimize söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Teşekkür ederim Fahri Hocam. Keyifli bir sohbetti. <laughs>
Evet, biz de çok teşekkür ederiz. Gerçekten çok detaylı. Kış dönemi hastalıkları çünkü çocukların çok sık ailelerin hepsinin bazen 5-6 kez bile karşılaştığı bir durum. O yüzden size çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık diyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Melis Hocam bize çok detaylı kış döneminde çocuklarımızda görülen hastalıklarla ilgili bilgiler aktardı. Bunlardan korunmanın çok önemli olduğunu, korunmak için bunlarda beslenmeye çok özen göstermemiz gerektiğini, el hijyenine, işte bulunduğu ortamın hijyeninin çok çok önemli olduğunu, aşıların yine bunlarda korumada çok etkili olduğunu detaylı bir şekilde bizlere aktardı. Biz Melis Şahmaran hocamıza çok teşekkür ediyoruz. İkinci konumuza devam edeceğiz.